Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. iki bin yirmi iki yılında istihdam edilecek sözleşmeli personel sayısı hakkında Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştır. Bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapılan duyuruya baktığımızda bir Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere dokuz bin on dört uzman doktor, altı bin yedi yüz seksen yedi doktor, yüz elli dört ebe, otuz sekiz sağlık memuru, üç hemşire, bir diyetisyen, bir diş doktoru, bir psikolog ve bir sağlık teknisyeni sözleşmeli olarak istihdam edilecektir. Sözleşmeli uzman doktorların sekiz bin dokuz yüz elli ikisi yataklı tedavi merkezlerinde, yirmi sekizi ilçe sağlık müdürlüğü ve toplum sağlık merkezlerinde görev yapacaktır. Doktorların ise beş bin altı yüz doksan üçü yataklı tedavi merkezlerinde, sekiz yüz yetmiş dokuzu ilçe sağlık müdürlüğü ve toplum sağlık merkezlerinde istihdam edilecek ve son olarak da iki yüz on beşi acil sağlık hizmetlerinde çalıştırılacaktır arkadaşlar. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Duyuruları yakından takip ediyorum. Sizler de bu tür duyuruları kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.